فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Hocam bu kurban bayramlarında mesela çocukları o kurbanlar boğazlanırken e, o alışmaları için mesela oraya götürmek, seyretmekte bir mahsur var mı?
O ayrıdır. Etmekte sünnettir. Götüreceksin.
Bunun yaş sınırı yok değil mi hocam?
Çünkü bunda yaş sınırı yoktur. Çünkü görecek çocuk bu bir sünnettir. Yani biz o Kur'an, o koyunu yani o hayvanı getirip boğazlıyoruz. Yok cellen kafir gibi kesiyoruz onu, yani eşkence veriyoruz ona. Ne yapıyoruz? Tutuyoruz. Aziyet vermeden, birbirlerini görmeden yatırıyoruz. Bir bir Allah'ın emrini yerine getiriyoruz. Bir şairedir bu. Ondan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber diyoruz. Bismillah diyoruz. Ha? Koyunu sıgatlıyoruz. Ha? E, ya, ya Rabbi bu sendendir, sana geldi. Ha? E, hayvanı kesiyoruz. Ondan sonra her şeyini atmıyoruz, ikram ediyoruz, yiyoruz. Bu bir sünneti ihya etmektir. Onun için çok alimler cevaz vermiyorlar. Her çeşit e, kurbanlıklarını dışarı göndersin. Yani kendi ülkelerinde kesmiyorlar. Bu şehire ölüyor, bitiyor. Kadınların da işine geliyor. Eskiden keserdiler, saatlerce et doğrardılar. Şimdi verin gitsin diyorlar. Aa yaşayacaksın. Kadın senede bir sefer elini kessin, yorulsun. Onda ecir var. Ama şeytan bırakır mı eciri? Ne kopartsa adam oğlundan çardır. Evet. Yok bu de, girmez, tam tersine bu sünnettir. Tavuğu da kesersin, çocuk görecek, bir mahsur yoktur. Özellikle toplumsal şekilde oluyor bu. Evet. Ama bir kafiri başını vururken o çocukları gösteremezsin onu. Çünkü insandır o. Anlatabildim mi? Hatta o buluk çağına yetişsin ondan sonra görürsün. Ama bu hayvanda hayır. Alimler tam tersine teşvik ettiriyor.
Mesela bir çocuk vardı hocam Kurban Bayramı'nda. Tam yemeğe oturduk. O zaman da et yapmışlardı. Kurban Bayramı'nda dedi ben dedi et yemeyeceğim. Onu görmüş kesilirken. Diyor o benim hala şeyimde diyor falan. Mesela göstermeden önce bu tür bir antrenman yapılması
E tabi yapılması iyidir ama o gelecek kurban o at, balıklama yer onu. Atlar o. <laughs> Unutur. Evet.